Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda hard disk görmeme sorunu nasıl çözülür onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, ilk başta hard diskimizi bilgisayarımız görüyor mu? Bakalım. Buraya gelip aygıt yöneticisi yazıyorsunuz. Buradan da girebiliyorsunuz ama ben hızlı bir şekilde size göstereceğim. Buraya gelip disk sürücüleri diyoruz. Bendeki yoksa ve hard diskimi görüyor şu an. Sizde burada görmüyorsa hard diskinizde bir sorun olabilir. Şu an burada görüyor. Ama bilgisayarda mesela burası zaman burada şu ikisini görmeyebilir. Şu an ikisi bir hard disk zaten bende. Şu an burada görmüyor olabilir. Ben de ilk başta formattan sonra gözükmemişti. Nasıl buraya ekledim? Hemen onu gösterelim. Bunun sebebi ise formattan dolayı sistemde ayrıldığı için sürücü ve harf yolunda bir sorun çıkıyor. Ben sorunu şöyle çözdüm. Buraya gelip sistem bilgisayar yönetimi yazıyoruz. Ve bu sayfaya giriyoruz. Şurayı tekrar kapatalım. Buradan disk yönetimi diyoruz. Disk yönetimi dedikten sonra burada sistem ayrıldı yazabilir size. Şurada köşede mesela. Şu an bu benim S S D'm. Bu da şu an hard diskim. Burada sistem ayrıldı yazabilir siz de. Şunun altında olabilir. Buraya gelip sağ tıklayabilirsiniz. Ya da burada sistem ayrıldığının ismine sağ tıklayıp sürücü, harfi ve yolu değiştir diyorsunuz. Ben de şu an burada olduğu için bunlar etkin yani. Sizde yoksa sizde yok olmayacak bunlar. Şu an mesela şunun gibi pasif olacak. Ekle diyeceksiniz. Ve buradan bir sürücü harfi ata deyip istediğiniz harfi atayabilirsiniz. Sonra buradan tekrar iptal deyip harfi atadıktan sonra tamam diyeceksiniz ve buraya gelip tekrar burada gördüğünüz gibi burada belirecektir zaten hard diskiniz. Yani sorun böyle çözülüyor. Evet, benim videom bu kadar. Aklına takılan soru yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.